Paris Mobilya Günlükleri ikinci bölümden selamlar. Bu hafta Silvera'nın konuğuyuz. Şöyle bir mağazayı gezip firmayı tanıyalım. Paris'te metrekare olarak gezdiğim en büyük mağazalardan biriydi. Bu arada serinin devamı için beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Silvera, mobilya üretiminden ziyade seçkin tasarım parçalarını büyük bir ustalıkla sunan, tasarım alanında güçlü bir danışmanlık ve küratörlük yaklaşımı geliştirmiş bir aile markası. Multi-brand bir mobilya satıcısı diyebiliriz. Modern tasarım klasiklerini ve trendlere yön veren parçaları hem bireysel müşterilere hem kurumsal projelere sunan bir tasarım birleştiricisi gibi düşünebilirsiniz. Barcelona, Eames, Panton Chair gibi ikonik tasarımlar dahil 500'den fazla markanın resmi satıcıları. Geldik bayrakları asacağımız bölüme. Dünyaca ünlü tasarımların arasında bu mermer size tanıdık geliyor mu? Kendisi dünya üzerinde sadece Elazığ'dan çıkıyor arkadaşlar ve uluslararası literatürdeki adı Elazığ Vişne. İtalya fuarında bundan bahsetmiştim size daha önce. Firma 1990 yılında Paul ve Fabien Silvera iki ortak olarak Paris merkezli şirketlerini kuruyorlar. 35 yıllık bir firma ancak Avrupa'nın köklü firmalarının yanında daha bebek sayılırlar. Bugün Fransa ağırlıklı olmak üzere 19 mağazaları var. Londra'da açtıkları mağaza ile de global çapta işlere gözlerini dikmişler. Yani bu farklı iş modelinde üretimden ziyade bir küratörlük, tasarım danışmanlığı, proje uygulamaları gibi alanlarda hizmet veriyorlar. Türkiye'de bunu daha çok mimari ve iç mimari hizmetler veren firmalarda görüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bana merak ettiğiniz bir marka varsa yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.